Hanı'nda e, Elif Üfleme Cam Sanatları ve Hediyelik e, olarak faaliyet gösteriyor. Tabii ki e, üfleme cam sanatları tarihi çok eskiye dayanan bir sanatsal çalışma diyelim. E, geçmiş dönemlerdeki ustaların e, çıraklar yetiştirmesiyle bugün günümüzde e, ustalar mevcut. Tabii sayıları az e, derecede. E, bunlar tamamen el yapımı olan, fabrikasyon olmayan, yüzde yüz el yapımı sanatsal çalışmalar. Bunlar e, lokumluk, şekerlik, kolonyalık, dekoratif amaçlı setler, e, daha sonra işte e, konsol setleri gibi, çeyizlik gibi ürünler e, üretiliyor ve bunların satışını yapıyoruz burada.
Evet, siz burada satışını gerçekleştiriyorsunuz.
Tabii ki.
Ee, peki şu şekilde Urfa'da e, sizin dışında e, bu işi yapan var mı? Ya da sadece ilk siz mi?
E, şu an yok, şu an için e, sadece biz ilk olarak bu işi Şanlıurfa'da biz yapmaya başladık. E, başka henüz e, bir yapan yok, öyle söyleyelim. E, şehrimize bir yeni bir sektörü de kazandırmış olduk aynı zamanda. E, burada Şanlıurfa Tarihi Barutçu Hanı'nda e, tamamı genç girişimcilerden oluşan bir tarihi barutçu çarşımız mevcut. Tesbihçiden tutun da e, parfümcü, e, gümüşçü, e, yöresel şal, eşarp kuşu gibi ürünlerin satışının yapıldığı bir barutçu çarşımız mevcut. Burada e, gelen yerli yabancı turistlere e, bu ürünlerimizin tanıtımını, satışını e, yapmaktayız.
Peki geçmişteki tarihin tarihte Urfa'da cam üfleme gibi bir sanat var mı yoksa yeni mi kazanıldı?
Bizim araştırmalarımız neticesinde vardığımız sonuç e, şu an için, şu ana kadar ciddi anlamda bir girişimde bulunulmamış. E, bu girişimde biz bulunmuş olduk. Böyle bir e, yer açtık. E, daha önceleri yani şöyle örneğin bir mağaza içerisinde e, birkaç ürün getirerek bunun satışını yapan, ek dekorasyon olarak yapan e, iş yerleri olmuş fakat yalnızca üfleme cam üzerine, üfleme cam sanatları üzerine çalışan e, biz ilk yer olarak faaliyet göstermekteyiz.
Özel sipariş üzerine çalışıyor musunuz?
Pandemi dolayısıyla kısıtlı çalışıyoruz. Ondan dolayı şu an özel sipariş alamıyoruz. Elimizdeki ürünlerin satışıyla ilgileniyoruz şu an. Pandemi sürecinin inşallah sonuç güzel sonuçlanmasıyla, bu belanın def edilmesinden sonra inşallah elimizden geldiğince özel siparişler, özel çalışmalarımız da olacak.
E, ne kadar bir süredir burayı e, işletiyorsunuz?
Yaklaşık e, zaten Barutçu Hanı da dört beş aylık bir ortalama süredir e, faaliyete girmiş durumda. Biz de e, bir üç dört ay ortalama oldu burada faaliyet gösteriyoruz.
Peki bu süre zarfında e, insanların bu sanata, bu dekorasyon ürünlerine ilgisi nasıl?
Yani e, yerli yabancı turistlerimizin elbette ilgisi var. Dediğimiz gibi birçok sektörü de e, aksaklıklar e, pandemiden dolayı olduğu için e, yine bir e, talep var. Yani yerli yabancı turistlerimizden bir talep var. E, fakat inşallah pandemi sonrasında daha güzel talepler olacak. E, ama hiç bilmeyen insanlar geliyor. Onlara nasıl yapıldığını, ne şekilde olduğunu anlatıyoruz. Bilenler, meraklı olanlar geliyor. Onlar bakıyorlar. E, bir ilgi mevcut.
Evet. Yani